Artık anamın evine veda vaktim geldi. Temizledim. Otlarını yoldum. Böyle artık gidiyorum. Tabii içeride misafirlerim de var. Teyzeşim geldi. Komşum geldi. Böyle artık bahçesini temizledim. Anacığımın. Bu da yetişiyor, budanmış. Annemin erik ağacı. Sayın takipçilerim, böyle işte temizledim. Akşam güneşi. Buraya elimi süremedim. Yıkılıyor. Onu da inşallah başka zaman geldiğimde yapacağım. Böyle bu da benim annemin erik ağacı. Öğlen sıcağı çok güzel oluyor. Burası gölge oluyor. Burada oturuyorum. Kahvemi, çayımı içiyorum serin serin. Ondan sonra bu da benim çam ağacım. Nasıl göstereceğim size? Durun. <laughs> Ne kadar büyümüş. Şu anda 14 ya 14 ya 15 yaşında olmalı. İşte öğlen bu ağaçların gölgesinde vakit geçiriyorum. Burada böyle güzel oluyor. Ondan sonra bu şekilde artık tatil bitti. Sıra çalışmada. Allah'ın izniyle yola devam. Tabii erikler de böyle dökülüyor. Anacığımın erikleri.
Diyor ya, ayrılık saati yaklaştı artık diye. Ayrılık saatimiz yaklaştı artık bu evde. Nasip olur dönersek, canımız sağ olursa döneceğim. Dönmezsem Allah kerim. Ay şimdi annemin kabrini de ziyaret edeceğim. Ondan sonra çıkacağım sayın takipçilerim. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Güzelce temizledim. Bu şekilde evime veda edeceğim. Aa, kahvem soğudu bu arada. Size iyi günler diliyorum. Sevgi ve saygılarımla. Takipte kalın. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum inşallah.